Arkadaşlar merhabalar. Şu anda üç bin yüz yedi kupadayım. Bugünkü hedefimiz umarım ulaşabilirsek üç bin iki yüze ulaşmak. Maçlara geçelim. Evet, ilk rakibimizi bulduk. mister Cup geldi. Atartor Aver Averkan. Mükemmel bir klan ismi. Bol şans. Evet, havan oynuyor muhtemelen. Şimdi oraya karşı güzel bir barbar varili sallayabiliriz. Zaten oradaki goblinler vurmaz. Güzel. Arkadaşlar bu rakibe karşı oynarken ana kule açmak gerçekten çok çok önemli. İskelet ejderleri atıyorum. Hemen oduncu atarsam özellik basar. Alev mi? Bu adamlarda alev yok biliyor musunuz? Bu adam bu adamda alev topu yok normalde. Oklar var. Yine bizim şansımıza yani. Neyse. Havan da orada bir tane falan vurdu ya. Şimdi hiçbir şey atmayacağım. Hani toplayıcı dikeceğim. Çete falan atarsa varil sallarım. Hatta arkadan şuna da vurur. Hatta şöyle yapalım. O havanı da indiririz. Evet, o orada biraz vurur. Ama kuleyi kaybetmeyiz en azından. Yani kulemiz var şu anda. Havanı döndü mü? İki kart attı ama şey de hayattaydı. İskelet kralı da hayattaydı. Havanı dönmüştür. Aynen, havanı atacak. Havanı da tam böyle yani golem geldiğinde atıyor ki daha tam canla karşılayabilsin. Bu ataktan çok bir şey çıkacağını sanmıyorum. Yani vurursak güzel olur. Çünkü asıl atağımız iki kat iksirde olacak ama dart mı? Vallahi yemin ederim size bu adam sanki böyle bana anti olmak için almış gibi. Normalde bu destede ne dart var ne alev var, adam almış ama. Dart oradan da görme artık yani küfrettirme kendine. <laughs> Neyse artık çıkalım. Oraya aldığımıza çok mutlu oldum. Alır mıyız? Aldık mı? Aldık. Güzel. Rakip bu arada sol tarafı alamadı. Bu bizim için çok iyi oldu aslında. Yani çünkü oraya bir şey atacak. Bu beni çok mutlu ediyor. Çünkü oraya iksir harcamak zorunda arkadaşlar. Bakın iyi oyundu diyor. Size bir şey diyeyim mi? Mesela adam öbür tarafa bir şey atmak zorunda olmasa yine umudu olur. Ama şu an biraz daha düşük. Şimdi chat buradan dart atacak aynen. Hemen indirelim. Şifacı vur, alev ölmesin o. Ben biliyordum orada. O yüzden kasırgayı elimde bekletiyordum. Şimdi daha kısa bir zaman daha atsaydım adam oraya alev atacaktı. Elektro ejderimi alacaktı. Elektro ejder neden önemli? Çünkü arkadaşlar e, en büyük sıkıntı aslında rakip için. Neden? Çünkü çetesi var, iskelet fıçısı var, iskelet kralın özelliğini açamıyor. Yani bu anlamda evrimli elektro çok önemli bir kart atağımızda ve galibiyetimizi aldık.
Güzel. üç bin yüz otuz dört. Fena değil. Evet, bir diğer rakibimizi bulduk. Maviş bir adam geldi. Mogi Chen. Böyle nickler de var. Böyle kendilerini mavi falan yapıyorlar. dört beş falan yazınca mavi oluyor. Yine de ben böyle bir şey yapmam şahsen. Yani orada dört yazısı bile kötü duruyor bence. Evet. Şu an bir mezarlık profili çizildi. Hmm. Evet. Mezarlık dedikten sonra gelen kart. Yani inanılmaz. Bir de alev attı üstüne ya. Bu kadar mı? Yani şans üzerine şans gerçekten. Bir de varil atalım bari. Evet. Cehennem ejderi de geldi. Elektro ejderi atalım. Şu an fazla hasar yedik. Ama bakalım. Yani hatta arkadaşlar şöyle bir şifacı oduncu denemesi yapmak istiyorum. Belki adam, e, kafesini de harcar. Bizim için güzel olur aslında. Yine de atacağım ben. Çok güzel olur. İkisine birden sektiririz orada. Çok güzel. Yani bu beni mutlu etti aslında. Orada en azından, e, şeyi harcamış olduk. Ama niye kasıyor böyle bu oyun? Ya boşuna attık ya. Vallahi başlayacağım böyle işe. <laughs> Neyse. Şimdi toplayıcı diksem alev yiyeceğiz. Buradan diksem adam alacak ama buradan dikeceğim yine de. Alev atarsan da at artık. Aferin sana. Of. Hadi bakalım, yani sıkıntılı. Toplayıcıyı oradan dikmese miydim? Yani böyle olacağını da biliyordum aslında ama neyse. Al hadi onu. K D'sini harcattık, ne yapalım. üç taç yemeyeceğiz en azından. Çok doğru bir hamle miydi tartışılır. Bu atak çok önemli. Bu atak çok çok önemli derken evet, çok iyi bir hamle geldi adamdan. Arkadaşlar bir tane daha golem atacağım. Şuradan acilen şu şifacıyı bir iyileş, şifacıyla şu elektroyu bir iyileştirirsem çok güzel olacak. Hemen buradan oduncuya atalım. Evet, golemler ki birbirini alıyor, kesiyor, bir şey oluyor orada. Hadi artık. Keşişi geriye çekeceğim.
Hadi. Hadi artık. Of. Of ne maç dönüyor. Hemen toplayıcı dikeceğim. Adam burada alev atabilir çünkü. Bakın kesinlikle burada atak yapmak çok yanlış. Çünkü alev atacak. Aynen. Toplayıcı dikmek buradaki en doğru hamle arkadaşlar. Sakin oynuyoruz. Arkadan şifacımızı attık. Temiz bir savunma kuralım. Oduncuya atalım. Şimdi elektro ejderi hemen kullanamam. Çünkü adamda cehennem var. Aynen. Arkadan iskelet ejderler. Alev gelirse de elektromuzu kullanırız. Şimdi golem atacağım ya. İskelet ejderler orada çalışsın. Alev atarsa da elektromuza iş görürüz. Onu yansıtacak mı? O yansıtmadı. Tamam. Arkadaşlar şöyle yapacağım. Ona kilitlensin. Ardından şöyle iskelet ejderler atıyorum. O cehennem biraz beni e, tedirgin ediyor açıkçası ama nasıl savunacağım onu? Geriye çekeceğim. Yani şu an yapabileceğim en iyi hamle bu açıkçası. Buradan da bir şifacı atalım. Şuraya doğru. Ya tam. Ya böyle nasıl diyeyim size? Tam böyle mutlu olacağım. Tamam diyorum, güzel bir hataya çıkıyoruz. Bu Goblin kafesi geliyor, bizim işimizi bozuyor. Neyse, evrimli cehennemi yok şimdilik. Şöyle bir iskelet ejderler atalım. İki tarafa doğru yayılsınlar. Kule canında dahi eşit bir maç dönüyor şu anda. Şuraya bir varil unutmayalım. Çarp. Hemen bunu kurtaralım. Çok güzel. Diyecektim de çok da güzel değilmiş yine. Eyvah arkadaşlar, kule canında gidiyoruz. Vur oduncum. Harikasın ya sen. Arkadaşlar şu an kule canında öndeyiz. Bayağı bir öndeyiz hem de. Toplayıcıyı diktim. Çok güzel. Çok güzel oldu. Yani kesinlikle bu maç oduncuya yazar. Çünkü ilk kuleyi aldığımızda da hani oduncunun özellikle vuruşuyla kazandık. Şimdi de yine oduncumuz güzel iş yaptı. Galibiyetimizi aldık. Yani bir an kaybedeceğimi düşünüyordum açıkçası. Ama galibiyetimizi almış olduk. Goblin kafesi çok sıkıntılı bir kart bizim için. Yani zaten Goblin kafesini kullanan bir adam bizim için kullanıyor. Yani golemci için kullanıyor. Ee, ne bileyim devci için kullanıyor falan filan. Yani bizim için sıkıntılı bir kart. Evrimli top da aslında bize sıkıntı. <laughs> Yani evrimli Tesla da yayıyor bize sıkıntı ama özellikle kafes bizim için daha da büyük bir problem. Çünkü farkındaysanız hep böyle çok güzel bir hatamız varken o kafesle içine çekti ve maçı kaybettik. Yani daha doğrusu hatamız sıkıntıya girdi. Maçı kazandık da. Evet. Retire. Ah, iskelet ejderim olacaktı da neyse.
Şimdi elektro ejder havana iki tane vurdurur. Hatta ben oduncuyu da atacağım arkadaşlar. Şöyle toplayıcımızı da döndürelim. Umarım yanlış atmadım. Of, çok güzel ya. Ana kuleyi açtım ya, çok mutluyum. Bu adamlara karşı ana kule açtığım için çok mutluyum. Şimdi sağdan gelebilir mi? Hiçbir şey atmam sağa atmazsa. Vursun. Şimdi adamın elinde çete var. Top arabası var. İskelet kralı attı mı hatırlamıyorum. Toplayıcıyı diktim. Bir şey atarsa iskelet ejderlerimle savunacağım. Hmm. Atalım buraya. Top arabası atarsa da oduncu yaparız. Sonrasında da iskelet şey barbar varili de atabiliriz. Şöyle yaptım ama bu adam özellikle basabilir. Bastı. Şöyle bir varille savunabiliriz. Bakın işte ana kulenin ne kadar önemli olduğunu görüyor musunuz? O ana kule olmasaydı var ya, çok daha fazla hasar yerdik biz. Goleme çıkmak şu an biraz riskli. Ama yine de çıkacağım. Şimdi bu atakta aslında kuleyi alma hedefim yok. Alırsam süper tabii ki ama hani ne yapacağız? Şu şekilde bir elektro ejder atacağız. İşte evet, evrimli havanı çıkarması elinden. Biraz da bunun için attım aslında. Hani evrimli havanı savunmada kullanması daha çok işime gelir atakta kullanmasındansa. Şöyle birazcık geriye çekelim mi onu? Elektro ejder. Yani en azından adama kart biriktirmedik. Yani böyle bakıyorum ben. Şu an elinde iskelet kralı falan var. Ay yine iyi vuruyoruz orada. Fena değil. Golemi attım ben artık. Şöyle bir varil. Özellik açabilir. Açarsa da arkadaşlar yani üç taç yemeyiz. Alır oraya ama üç taç yemeyiz en azından. Sen şöyle bir gel. Seninle bir konuşmamız lazım bizim. Oduncu kule de öyle oğlum. Güzel. Tamam, oraya aldık. Şimdi arkadaşlar bizim bu tarafta biraz canımız düşük. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Şöyle hemen bir golemi atalım. Kesinlikle böyle arkadan falan golem atılamaz bu adamlara. Yani arkadan golem atarsanız maçı direkt verin yani. Daha mantıklı. Güzel. Çok güzel oldu bu. İkisine birden sektirir bir de daha güzel olur. Hemen şöyle bir şifacı orada az patlama hasarını yedi. Onu, da, onu bile iyileştirelim. Oduncuya atıyorum. İskelet kral atabilir arkaya. Severler. Yapmadı. Güzel. İşime gelir. Sen şöyle bir gel bakalım buz büyücüsü beyefendi. Çok güzel. Çok güzel.
Şifacı öldü ama. Şimdi arkadaşlar e, kule canında bu adam önde. Yani iyi at, aslında yani adamı kartlarını alıyoruz ama bizim kartlarımız da ölüyor. Öyle bir durum var. Bir şey atalım mı diye bakıyorum. Atmayacağım ya. Arkadaşlar riskli bir hamle yapacağım. Golem. Eğer ki ortadan top arabası yaparsa ee, oduncuyla çekeceğim. Çok güzel, onu da aldık orada. Süper. Hemen buradan bir iskelet ejderler. Kule canı çünkü önemli. Maçın sonlarına doğru geliyoruz. Adam şu an biraz vurmuş bizim sol tarafımıza. Vur oğlum. Vur oğlum. Vur oğlum. Galibiyetimizi aldık. Güzel. <coughs> Bayağı iyiydi. Şu an üç bin yüz doksanlarda mıyız? Aynen. üç bin yüz doksan bire ulaştık. Güzel yani. Fena değil. <laughs> İyi gidiyoruz. Bir maç daha alırsak güzel olur. Ya yine dörtte üç yapmayalım. Hani şu maçı kazanalım. Çünkü bilmeyenler için söyleyeyim. Benim adım böyle dörtte üç adamı falan çıkıyor bazen. Çünkü videolarımda çok fazla dörtte üç yapabiliyorum. Hadi bakalım. Change white. Yani change değişim demek anlamına gelmiyor. Beyazı beyaz değişim. Beyazı değiştir. Ne anlama geliyor acaba? Hmm. Ana kuleyi açalım. Ana kuleyi açmak daha iyi. Ne oynuyor acaba? Biraz arkadan attım ya. Ee, tamam, buraya bir oduncu. Buraya da bir top şey ne top arabası? Top arabasına bir barbar varili yapıştıralım. Güzel. Fena değiliz. Ana kuleyi açmamız güzel olmuş aslında. Onu fark ettim. Hiçbir şey atmayacağım ona. Başka bir şey atmazsa eğer ki. Ana kulemiz açık zaten. Güzel. Top şey e, ben niye kartları söyleyemiyorum ya? Bombacıyı aldık. Şimdi koçbaşı atabilir mi? Şu şekilde atarsanız arkadaşlar ana kulenizin desteğiyle eritirsiniz. Hemen buradan bir iskelet ejderler atalım. Evet, top arabası vuracak biraz.
Evet, iyi vurdu. İyi vurdu. Hmm, iyi vurdu. Onu alsak süper olur da alır mıyız? Alamadık. Tamam. Şöyle yapalım arkadaşlar. Aa, bu şey Barbara vurması var ya, o kadar güzel oldu ki. Yalnız arkadan o toplayıcı vuruyordu galiba. Hain. Vurdu toplayıcıma. Goleme çıkalım. Şimdi toplayıcım elin, elimde ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Toplayıcı atarsam çok zaman kaybederim bu adama. Orayı almaz diye biliyorum Haydut. Ana kule açıkken. Aynen. Gayet güzel. Tamam, orayı artık senin. Hemen atmıyorum arkadaşlar şeyi. Ee, elektro ejderi. Çünkü bu adamlar bazen şey yapabiliyor. Aynen. Buradan at. Tamam, artık elektro ejderi de çıkarabilirim. Sen şöyle bir gelsene. Vur elektron. Çok güzel, arkaya gitti. Tamam, başka bir şey atmayacağım. Orayı kesin aldık zaten. Bu adam son şansını deneyip üç taca gelebilir. Tamam. Şuradan şöyle bombacıyı hedefleyelim şifacı. Vur canım benim, vur. Aferin sana şifacı. Oduncu evrimi kulede arkadaşlar. Dikkatinizi çekerim. O bir de öldükten sonra da vuracak. Tamam, üç tacı aldık. Güzel ya, bugün dörtte dört yaptık. Yani bayağı güzel bir video çıkardığımızı düşünüyorum sezon sonu videosu olarak. üç bin iki yüze de ulaştık. Ee, yani arkadaşlar bu sezon için şöyle söyleyebilirim. Yani elimden geleni yaptım. Zaten rekor e, olarak da hani rekorumuzu da kırıyoruz bu arada, nihai rekorumuzu. Yani umarım beğendiğiniz güzel videolar çıkarmıştım, çıkarmışımdır bu sezon. Yine yayınlarda da e, güzel maçlar çıkarıyorum. Sütadam C R iki kanalına abone olabilirsiniz. Orada da haftada en az dört gün yayın yapıyorum yani. E, o şekilde diyebilirim. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. Bir beğeni ve bir hype atarsanız çok çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.